Stop. Knop. Duur. 2 seconden. Stop. Knop.
Merhaba YouTube, ben Adem Çalışkan. Yeni bir anlatımla, yeni bir podcast'te sizlerleyim arkadaşlar. Bu anlatımımızda bugünün önem ve anlamını çok iyi anlayacağız. Arkadaşlar, bugün 29 Mayıs İstanbul'umuzun fethi. Arkadaşlar, 29 Mayıs İstanbul'umuzun fethi bugün çok önemli. Gerçekten harika bir gün, olağanüstü bir gün. Hangi şekilde anlatmam, hangi şekilde ifade etmem gerekiyor bilmiyorum ama ben anlatırken çok heyecan duyuyorum. Dinlerken sizin de heyecanlanacağınızdan eminim. Arkadaşlar, bundan tam 569 yıl önce ecdadımız İstanbul surlarına girdi. İstanbul'u fethetti. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz de hadislerinde çok açık ve net bir şekilde İstanbul'un fethi olacağını söylemişti. Evet, yıllar önce söylemiş arkadaşlar. Bunu hadislerde çok açık ve net görebiliyoruz. Ne diyor orada? Konstantiniyye'yi fetheden komutan ne ulu bir komutandır diyor arkadaşlar. Evet, gerçekten Fatih Sultan Mehmet Han bunu çok iyi okudu arkadaşlar. Çok iyi gördü. İslam sancağının İstanbul surlarında dalgalanması gerekiyordu. Allah orayı bize lütfetmişti arkadaşlar. Ve şükürler olsun ki tam tarihler 29 Mayıs ve yıl olarak 1453'ü gösterdiğinde arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Han ordularıyla İstanbul'a girdi ve şükürler olsun o gün bugündür İstanbul semalarından ezan-ı Muhammedi hiç eksik olmuyor arkadaşlar. Ve kıyamete kadar da eksik olmayacak inşallah. Arkadaşlar, İstanbul'un fethi herhangi bir feth değildi. İstanbul'u çok iyi okumak lazım, çok doğru okumak lazım. İstanbul arkadaşlar Türkiye'mizin bağımsızlığını simgeler. İstanbul Türkiye demektir, Türkiye'de İstanbul demektir. Arkadaşlar, İstanbul gerçekten de çok önemli bir şehrimizdir. Evet, her şehrimiz önemli, her beldemiz, her topraklarımız önemli. Toprağımızın her karışı önemli ama arkadaşlar İstanbul çok ayrı bir öneme sahiptir.
Stop. Duur. 2 minuten. Stop. Knop.
İstanbul'umuz çok önemli bir arkadaşlar değere sahip. Evet, tam 569 yıl oldu arkadaşlar. Bugün 29 Mayıs 2022 ve İstanbul'umuzun fethinin, o şanlı fethin yıl dönümü arkadaşlar. Şükürler olsun ki İstanbul'umuz evet fethedildi. Arkadaşlar, İstanbul'un fethi herhangi bir feth değil. Evet. Aynı zamanda İstanbul kolay fethedilmedi arkadaşlar. Tam 3 yıl mücadele verildi. Tarihler 1453'ü gösterdiğinde arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet ordularıyla İstanbul şehrine girdi. Şükürler olsun. Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet Han çok şanlı bir komutandı ve yaşı genç olmasına rağmen İstanbul'un fethedilmesi gerektiğini çok iyi biliyordu. Onu çok iyi anlamıştı. İstanbul fethedilmeliydi arkadaşlar. Ve şükürler olsun ki o zafer gerçekleşti. Ve arkadaşlar tam 569 yıldır İstanbul'umuzda semalarda ezan-ı Muhammed'i hiç eksik olmuyor, hiç eksik olmayacak. İnşallah kıyamete kadar bu böyle devam edecek arkadaşlar. Evet, İstanbul Türkiye'mizin kalbidir arkadaşlar. 16 milyon nüfusuyla gerçekten Türkiye'nin %40'ını oluşturur. Ve müthiş bir coğrafya, müthiş bir yapı, müthiş bir şehir arkadaşlar. Evet, çok önemli bir gün bugün arkadaşlar, 29 Mayıs o kutlu gün. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim dostlar. Evet, bu gün arkadaşlar çok önemli bir gün ve bugünü ne unutmalıyız ne unutturmalıyız. Arkadaşlar, bugün unutulmamalı, unutturmamalı. Evet, 569 yıldır aynı heyecanla, aynı aşkla o yıl dönümünü kutluyoruz arkadaşlar. Yine bugün de aynısı. O hiç değişmeyecek. Arkadaşlar, ben gerçekten bugünün önemini ve anlamını anlatırken çok heyecan duydum. Dinlerken de sizin heyecanlanacağınıza eminim. Çok güzel bir anlatım oldu. Arkadaşlar,
Duur. 6 minuten. Stop. Knop.
Bu tür güzel anlatımların gelmesi için ve arkadaşlar YouTube kanalımızın büyümesi için sizleri bu kaydımı dinledikten sonra, bu podcast'ımı dinledikten sonra arkadaşlar abone ol butonuna davet ediyorum. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bir sonraki gelecek olan anlatımlardan, duyurulardan, bilgilerden haberiniz olması için arkadaşlar kanalıma davet ediyorum sizleri. Ben Adem Çalışkan, umarım zevkle dinlersiniz. Müthiş bir kayıt oldu bence. Müthiş bir anlatım oldu. Keyifli dinlemeler dilerim. Bir sonraki anlatımda görüşmek dileğiyle, ben Adem Çalışkan.
Duur. 6 minuten. Nee, stop. Knop.